Sizlerle beraber Brawl Stars ve artı her şeyi oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz hızlıca. Lafı fazla uzatmadan Poco'yla başlıyoruz. İki oyun bununla oynayıp bir oyunda DLC oynayıp kapatacağım arkadaşlar. Yarın beklemede kalın. Eğer bu oyunu kazanmamı bekliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Give me a beat.
Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim.
Whatever. Let's get this party started.
Çok ayıp.
Whatever.
Bizim leşimiz had safhada. Hadi hadi. Hadi olsun. Gol olsaydı çok güzel olurdu.
You broke my guitar.
Kendi kaleme gol atıyormuşum aslında.
Let's get this party started.
Ya bizim artık şaşırttı.
I gotta focus.
Artık şuna. Arkadaşlar kaybetti diyorsanız yorum
Not cool.
4 yazın arkadaşlar. Ama siz yine de abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Let's get this party started.
Şimdi başlıyoruz.
Nature.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi bakalım bir Nani ile oynayalım mı? Biraz şaşırtıcı gözüküyor. Neyse bir kere kazanalım ve nereye gidiyoruz arkadaşlar göreceksiniz. Bunlar bot işte. Neden ki? Ya bizimkiler bot olmasın. Hadi oynayalım.
I like big boxes, and I cannot lie. I like big boxes, and I cannot lie.
Edgar'ı bir gol attım ama bunlar bot. Go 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 diyoruz ve devam ediyoruz. Yeni oyunda karşınızdayım. Ronaldo'yu sevenler abone olsun. Ronaldo mu Messi mi? Sayımızı bilelim. Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın.
Lights out, 10th round, can't get up, you knock me down. Give me more, it's never enough.
Bir tane maç edelim.
Look up, love struck, trying to get my courage up. This is only starting for us.
Yok yok.
Arkadaşlar iki maçta bununla edip oyunumuzu bitiriyoruz. Başladık. Bizim adamlar hacıdır. Grealish'le ilk golümüzü atacaktık ki defansa çarptı gol. Arkadaşlar devam ediyorum.
Bu kadar ne hocam?
Ne az kızart.
Arkadaşlar aksilik çıkmıştı. O yüzden yapamıyordum.
Başaklara çökme.
Bu maçtan sonra kapatacağım.
Ben şuna bakacağım.
Ye çoktum la şeye.
Arkadaşlar bir aksilik çıktı da. Oyunum hızlıca bitsin. Sonra iş bitecek. Offside olacak gibi gözüküyor. Olmadı. Korner vuruşu. Hadi. Uf, olmadı. Niye ikide bir yayını kapatıyor diye sorarsanız da kardeşim yüzünden ikide bir vurup vurup duruyor bana. Hadi topu al al al. Pas verirsem offside olacak. Hadi koş, topu alırsam. Gol. Hacker'ım oğlum diyoruz ve ikinci Grealish'le golümüzü atıyoruz. İlk yarı olmak üzere ve ilk yarı. İlk yarı 2-0 çok iyi. Reklam gelince karşınızdayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunda net kazandık gözüküyor. Mbappe'nin maçını izlediniz mi? 14-0. Hadi koş, yapabiliriz. Hadi. Ve nasıl? Nasıl gol olmaz?
Merhaba arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Az kaldı.
Evet.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şu an kardeşim de birazdan gelecek. Onunla vs atacağız.
Evet arkadaşlar.
Sen ne demiştin? Arkadaşlar şu an atağımız sürüyor. Çok iyi çalım. Ve gol.
Arkadaşlar harika bir goldü.
Gerçekten harika bir gol. Ve devam ediyoruz. 72. dakika az kaldı. Belden top aldım. Pas verdim.
Gol olmadı. Şimdi çıktı gibi gözüküyordu. Eğer 1000 like'a ulaşırsak bir tane şarkı üreteceğim arkadaşlar. Beğeneceğinizi de düşünüyorum açıkçası. Vuruyor Gurliş. Ve kafayı vurduk. Olmadı. Biraz sert faul yaptım. Biliyordum. Sert faul yaptım. Arkadaşlar şu an 88. dakika. Faul. Faulümüzü vermiyorlar. O zaman biz de şut çekeriz.
Arkadaşlar golün kralını yapıyordu ama maalesef kaleci kurtar. Ama noob kaleci nasıl kurtardı ki ben anlamadım. Abi sen?
Ben de anlayamadım. Ve ikinci yarı maç bitti. Kazanan Yusuf İslam Bakan.
Oynayalım.
Kazandık, kazandık, kazandık.
Take me with you in the night. I'm just gonna let you decide.
Arkadaşlar abim birini yapıyor.
'Cause where we end up doesn't matter.
Yapacak.
As long as I'm there with you, I said, ooh,
Galibiyetlerde 30 ring olduk.
how you gonna make me lose control like that?
Çok iyi gidiyoruz.
I said, ooh,
Koçlar.
go on and just like that. You're giving me a good feeling.
Kullanacak ama özel bir karakterimiz yok.
Take me to a place I've never been. I get a good feeling,
Hepsi yorulmuş. İlk önce hepsine bir can verelim.
a good, good feeling. Ooh, a good, good feeling.
Şimdi arkadaşlar
That feeling from strawberry
FC24 kapışması.
over again. I get a good feeling, a good, good feeling. Yes, I do.
Şu an Deniz'le birlikte maç yapacağız.
I get a good feeling. I get a good, I get a good, I get a good feeling.
Maç yapacağız. Ve araya bastık.
I get a good, I get a good, I get a good.
Kim kazanır? Yorumlara yazın.
Take me to a place.
Belki ben kazanırım. Belki abi yorumları bekliyorum. Değil mi abi?
Kazanan belli arkadaşlar. Söylemeye bile gerek yok.
Yanlış pas ya. Deniz'in takımı benim takımımdan çok daha iyi. Direkt nasıl? Boş kale Grealish sol ayakmışmış da gol değilmiş. Uf ya. Tabii ki Yusuf İslam'dan bu top geçmez. Öyle bir gelişme var Pokejo. Kesin offside. O yüzden ben geri yapacağım. Sonra koşacağım.
Abi ben şaştan çıkarttım oynayacağım. Arkadaşlar.
Nasıl? Korner oldu. Deniz kaçıyor gibi gözüktü. Ama kaçmamış. Kafayı vurdu, olmadı. Koştu, koş. Prink. Prink, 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 prink. Koş. Hadi kale vur, vur, vur.
Hocam ya.
Serbest vuruş of. Bizim kaleci niye bunu yaptı acaba ya? Biraz boş bir halde.
Arkadaşlar çok az kalmıştı ya. Bence ben kazanırım diye. Oo, kesin gol. Arkadaşlar kalecim hem de noob noob noob.
Korner. Grealish açtı. Gol değil. Bizimkinin kafası yarıldı ama maça devam ediyor.
Hadi arkadaşlar, hadi kurtar hadi topu.
Tutar onu. Deniz benim gibi çok kötü bir şut attı.
Oraya atacağım biliyordum artık.
Atamadık, atamadık. Şu an büyük zarardayız. Çoğu şutumuzu atamadık çünkü.
Arkadaşlar faul olması gerekiyor.
Devam ediyoruz.
Şu an çok ilerliyoruz. Çok iyi. Pas verdik. Offside ya.
Dünyanın kralıyım. <laughs>
Yoksa goldü.
Harika ilerliyoruz. Harika.
Ama kalecim kaçıyor.
Oo.
Niye kaçıp kaçıp duruyor?
Kaçmıyor mu?
Hadi. Kaleci.
Ama gel.
Kaleci. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar orada bir tane pik oldu. Onu saymayalım olur mu?
Gol vuruşu Deniz'in golü. Olmaz.
Arkadaşlar az kalsın şey oluyordu ama ona izin vermedim ben. Gol. Arkadaşlar harika ilerliyor.
Gabriel Jesus tabii. Deniz'in takımı benden iyi demiştim.
Sen de iyi. Evet doğru. Senin takımın bende iyi. Senin takımın benden iyi. Benim takımım senden.
Arkadaşlar kazanan ben.
Götür kurban olayım annenin ayağına götür.
Arkadaşlar kazanan ben ve oyunu sonlandırıyorum. Anne al.
Ama
Oyunu sonlandırıyoruz.
Arkadaşlar abi yalan.
Görüşürüz arkadaşlar.